No pôr do sol, a beleza da vida sem par.
Biz Phuket'e balayına gittiğimizde zaten balayı özel bir şeydi. Biz oraya gittikten sonra Gökhanlar 2 gün sonra geldi. Yani bizim zaten düğün çekimlerimiz 2-3 gün falan sürecekti. O yüzden hani biz gelinlik ve damatlıkla da uğraşmak istemedik zaten. Gelinlik ve damatlığı Gökhanlar getirdi oraya. Biz hep tatil modundaydık. Ara ara periyotlarda hani bugün fotoğraf çekimimiz var, müsait misiniz dediklerinde müsaitiz diyorduk ve fotoğraf çekimi yapmak için ilk olarak Phuket Botanik Park'a gitmiştik.
Evet.
Phuket Botanik Park'a giderken gelinlik ve damatlığımızı yanımıza aldık. Zaten orada
Saç makyaj ben yaptım.
saç ve makyajı zaten AYLİN de kendisi yapmıştı.
Elimden geldiğince.
Gelinlik ve damatlığı orada giydik. Çekimimizi yaptıktan sonra tekrardan çıkarttık. Turist havasında şortumuzu giydik. Tişörtümüzle beraber tekrardan gittik. Tatilimize devam ettik. En çok hoşumuza giden şey, şimdi biz genelde fotoğraf çekimini insanlar düğün tarihinde, düğün gününde yapıyor ve bu çok stresli oluyor. Zaten o zaman gelin alma, arabalar, akrabalar, çok fazla stres var.
Saç yetişmiyor, makyaj yetişmiyor.
Bizim orada en fazla keyif aldığımız zaman bunların hiçbiriyle uğraşmıyor olmamız.
Evet. Düğünün ilk gününde anca 2 saat fotoğraf çekinebiliyorsun ama bizim günlerimiz vardı. Profoto bize bunu sağladı.
Evet. Düğünden bir ay sonra gelinlik ve damatlık giymenin tekrar bir heyecanını yaşadık.